Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün size Xiaomi telefonda reklam kapatmayı göstereceğim. Yani telefonunuzda zırt pırt reklam, uygulamalar arasında reklam çıkıyor. Çok basit ve çok kolay. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ayarlara tıkladım. Buradan şifre ve güvenliği bulmamız lazım. Evet, şu. Buna giriyoruz. Buradan girdik. Girdikten sonra aşağı indiriyoruz. Bakın indirdim. Yetkilendirmeyi geri alma. Buna basıyoruz. Bastık. Buradan şu iki uygulamanın şeylerini kapatacağız. Bakın. Şunu kapatıyorum. Diyor. 10 saniye beklememiz lazım. Bekliyoruz. Sonra şunun da yetkiyi alıyoruz geriye. Bir 10 saniye daha bekliyoruz. Geri al. Evet arkadaşlar, şu iki şeyi kapatmayı başardık. Ve burada bitmiyor daha. Şimdi geri geliyoruz. Gel. Şuraya reklam yazalım. Reklam. Bakın reklam hizmetleri. Buna basıyoruz. Bastık. Kişileştirilmiş reklam önerileri falan diyor. Bunu kapatıyoruz. İşlem bu kadar. Artık garip garip şeyler çıkmayacak. Mesela dosya yöneticisine girdiğimizde burada zırt pırt reklam çıkardı. Artık çıkmayacak. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. İyi günler.